Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, dün benim sesim kısıktı veya ay birazdan şimdi daha çok iyiyim. Böyle yazmıştım size. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben hastayım, o yüzden sesim yok olacak. Kupa kasacağız. Görüşürüz, abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda onu yazmıştım. <clears throat> Buna da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi biz de kupa kasacağız. Devam edelim. Hangi karakter oynayayım? Rico ile oynayacağım. Sonra arkadaşlar hangi maç oynayayım? Tek hesaplaşma. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ama ben kapat şunu. Hocam kapat şunu. Arkadaşlar ulti basmayacağım çünkü boşa gidecek, canı çok azaldı. Ulti bassaydım ultim boşa gidecek. O yüzden basmadım. Sonra öldürürüm. Arkadaşlar niye bu yorumlar kapalı? Ha, çünkü kanalı. O yüzden ya. Aa. Hop arkadaşlar. Güzel öldürdük. Sekiz. Doğru söyledin. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar gece üçte falan video atabilirim. O yüzden bakmayı unutmayın. Arkadaşlar bu konu çok video atacağım. Her gün herhalde iki video şey atarım. İki video Brawl Stars, iki video şey atarım. Minecraft atarım. Şimdi birazdan Minecraft yükleyeceğim arkadaşlar. Bu video bittiğinde sonra onu oynayacağız. Arkadaşlar beklemenize gerek yok. Birazdan hemen videomu başlatacağım. Bu video yüklendiğinde biraz biraz fazla yükleniyor. Yavaş yükleniyor. O yüzden biraz bekleyebilirsiniz. Birinciyiz. Şimdi hemen kupamızı aldık. Tekrar oyna. Yani arkadaşlar yorumlar kapalı, abone olmayı da unutmayın. İnşallah abone olursunuz. Arkadaşlar yani ben çok abone istemiyorum. Ama abone olursanız da sizler için, benim için değil ki. Sizin benim için. Abone olmayı ki. Ama abone olmayı, abone oldu.
Canı sağ olsun. İkisine de <laughs> canı sağ olsun. Arkadaşlar benim kanalım o yüzden kanalımda çok param yok maalesef. Arkadaşlar bu kanalda hiç küfür olmayacak. Tek komikli şeyler olacak. O yüzden hep arkadaşlar ben bir tane arkadaşımın yanında video çekebilirim. O yüzden sık sık benim kanalıma gelebilirsiniz. Böyle şey o bana sorular soracak. Ben de onları yapmaya çalışacağım. Kim gelecek bilmiyorum. O yüzden adını söylemeyeceğim. Geldiğinde tanıştıracağız yine. Arkadaşlar benim adım Esra. Onu da söylemeyi unuttum. Hiç söylemedim. Arkadaşlar benim adım adı da bilirsiniz. Nerede falan İkimiz de aynı anda öldük. Çok değişik bir şey oldu. Nasıl? sekiz kupamızı aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bunu değiştirelim ya. Çok oynayamıyorum. Dört alalım. Çift mi oynasam, soygun mu oynasam? Haritaya bakayım. Hmm, bu harita tam Barley için. Saklanma yerleri de var, öyle pat pat atarım. Ya da şey bul bul. Hangisi alsam? Basmayı unuttum ya. Kafama kafama tüküreyim.
Ready for another?
Hadi yenelim inşallah. İnşallah.
Oops, my bad.
Neden ölelim? Arkadaşlar böyle böyle değilmiş Barley ya. Böyle şimdi
Demiyorum
Oğlum biz öleceğiz ya.
Ready for another? Oops, my bad.
Hiçbir şey vuramadık ki. Ne yapacağız? Basalım.
Showtime.
En sonunda indiriyormuşuz. Ne güzel olur. Ya. Bu maç hangi şey yapalım? Bence bu maç bundan oynanır.
Don't mess with the ball.
<clears throat> İyi bizimkiler iyi.
You wanna brawl? Yeah, birdie, birdie, birdie.
Ben zaten öldürürüm hepsini. Onlar gelir.
Çünkü Shelly, Rosa, Shelly, Rosa, Dynamike. Dynamike'i ben tek atıyorum. Sağlam Şerefsiz. Lan Rosa Rosa. Bildik. Oğlum adamlar nasıl vuruyor ya? Gelmedi. Hiç kendimize gelmedi. İşte İngilizce yapmak istiyorum. Oğlum benim adım
Angry Bull! Don't mess with me!
dört vuruşuna yirmi yedi. Arkadaşlar altı vuruştan yüzden altmış altı kaç yüzde yüz müydü neydi bilmiyorum. Tam eşit yaptık altmış altı.
No one beats the ball.
Üç.
I'm in charge. Don't mess with me! No one beats.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şaka şaka.
Birdie, birdie, birdie.
Bitti. Bundan yenebildik. Arkadaşlar benim kulübüme gelmeyi unutmayın. Her, gelen herkese başkan yardım başkan yardımcısı yapacağım. Gelen herkese kaşar, kasar, kasar, kaşar ama şöyle emojiler böyle bin kupa arkadaşlar, bin kupa alıp gelebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Çünkü şimdi arkadaşlar annem geldi. Annem geldi. Şey yemek yiyeceğiz. Sonra Minecraft videosu gelecek. Zaten on dakika oluyormuş, bir şey olmaz. Minecraft videomuza da gelmeyi unutmayın.